Cristiano Ronaldo, 5 Şubat 1985'te Funchal, Madeira'da doğmuştur. Maria Dolores Santos Aveiro ve Jose Diniz Aveiro'nun son çocuklarıdır. İkinci ismi olan Ronaldo'yu babası Ronald Reagan hayranı olduğu için koymuştur. 25 yaşında Cuco adında bir abisi vardır. Elma ve Liliana ve Çatıya adlarında iki ablası vardır. Eylül 2005'te Ronaldo 20 yaşındayken babası Diniz Aveiro, alkolizme bağlı nedenlerden dolayı 52 yaşında öldü. Ronaldo, çocukluğunda 1992'den 1995'e kadar babasının forma giydiği Andorinha'da forma giydi ve daha sonra Nacional'da 2 yıl geçirdi. 1997 yılında 12 yaşındayken Sporting ile 3 günlük bir denemeye çıktı ve 1500 euro karşılığında sözleşme imzaladı. Daha sonra Sporting'in Gençlik Akademisi'ne katılmak için Madeira'dan Lizbon yakınlarındaki Alcochete'ye taşındı. Öğrenci olarak sıkıntılı bir hayat geçiren Ronaldo, okuldaki diğer öğrenciler arasında popüler olmasına rağmen, kendisine saygısızlık ettiğini söylediği öğretmenine sandalye fırlattığı için okuldan atılmıştı. Ronaldo, üst düzey kariyerine Sporting'de başladı. 2003 yılında Manchester United'a transfer oldu ve ilk sezonunda FA Kupası'nı kazandı. Ayrıca arka arkaya 3 Premier Lig şampiyonluğu, 1 UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu ve 1 FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nı kazandı. 23 yaşındayken ilk altın topunu kazandı. Ronaldo, 2009 yılında 94 milyon euro değerinde bir transferle Real Madrid'e imza attı. O zamanların en pahalı futbol transferinin konusu olmuştu. Bu dönemde 2013, 2014'te ve 2016, 2017'de arka arkaya altın top kazandı. Aynı zamanda kulübün ve Şampiyonlar Ligi'nde tüm zamanların en golcü oyuncusu oldu. 2012 ve 2018 yılları arasında üst üste altın top kazandı. Sezon boyunca turnuvayı en golcü oyuncu olarak tamamladı. Ronaldo, Real Madrid ile 4 Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, 2 La Liga şampiyonluğu, 2 Copa del Rey, 2 UEFA Süper Kupası ve 3 Kulüpler Dünya Kupası kazandı. 2018'de Juventus'a ilk 100 milyon, yani 88 milyon sterlin değerinde bir transferle imza attı. Bu, bir İtalyan kulübü ve 30 yaş üstü bir oyuncu için en pahalı transfer oldu. 2 seri şampiyonluğu, 2 İtalya Süper Kupası ve 1 İtalya kazandı ve seri en değerli oyuncusu oldu. İngiliz, İspanyol ve İtalyan liglerini gol kralı olarak bitiren ilk futbolcu oldu. 2021'de United'a döndü ve sözleşmesi 2022'de feshedilmeden önce kulübün en golcü oyuncusu olarak tek sezonunu tamamladı. 2023'te El Nassr'a imza attı.